Merhabalar, bugün sizlerle Cocoon'un başarımlarını konuşacağım. Cocoon da olabilir, bilmiyorum. Ben Cocoon diyeceğim video boyunca. Ama başarımlarını konuşmadan önce sizlere hani kısa bir oyun deneyimimi anlatacağım. Açıkçası yaklaşık bir 5,5 saat civarı bir zaman harcadım ben Cocoon'u bitirmek için. Ve harcadığım bu 5,5 saatlik süre zarfında da gayet eğlendim. Bence yeterli bir süreydi benim için. Tadında bıraktı. Yer yer beni keyiflendirdi. Şimdi oyunda bulmaca çözmek dışında da aslında bosslar var. Bu bosslarla da savaşıyorsunuz. Ama oyun genel anlamda hani bulmaca konseptinden oluşuyor. Çünkü bossları da birebir dövüşmüyorsunuz. Hani yine bir şeyleri çok çok minik puzzle'larla beraber, hani çok minik mikro puzzle'larla beraber öldürüyorsunuz. Ben oyunu açıkçası fazlasıyla beğendim. Hani benim yani gayet iyi bence bir oyun. Hani kesinlikle göz atmanızı isterim. Peki niye buradayız? Başarımlar için buradayız. O halde başarımlara geçelim. Cocoon'un toplamda 17 tane başarımı var. Bu başarımlardan 6 tanesi hikayede belirli aşamaları kat ettiğinizde ve hikayeyi bitirdiğinizde açılıyor. Geri kalan 11 tane de toplanabilir başarımlar var. Yani haritada 11 tane ay atası var. Bunlarla etkileşime girdiğinizde de bütün başarımları kazanabiliyorsunuz. Oyun çok hoş. Puzzle'ları çözmesi çok hoş. Hani artı başarımları da çok hoş. Neden? Çünkü başarımları istediğiniz zaman dönebiliyorsunuz. Ve ben bu tarz hem oyunun güzel olduğu hem de başarımlarının kasılabilir olduğu oyunları çok seviyorum. Ekstra bir seviyorum yani. O zaman uzatmadan hikaye başarımlarına geçelim. Şimdi ana hikaye başarımları şu şekilde elde ediliyor. Oyun bir bulmaca oyunu ve bu bulmacaları size oyun küreler yardımıyla tamamlandırıyor. Yani siz kürelerde gezegenleri dolaşıyorsunuz. Bu gezegenlere giriyorsunuz. Yani kürelere giriyorsunuz, bir gezegene gelmiş oluyorsunuz. Bu gezegendeki bulmacaları çözüyorsunuz ve başka gezegendeki bulmacaları çözmek için bir yol kazanıyorsunuz. Bu onlara yol açmış oluyor. Ancak ileride olaylar çok değişiyor. Yani bir kürenin içine giriyorsunuz, başka bir küreye daha gidiyorsunuz. Yani böyle gezegenleri dolaşıp duruyorsunuz. Bu gezegenleri dolaştırırken de bulmacaları çözüyorsunuz başka küreler yardımıyla. Nasıl yani? Her bir kürenin kendine ait bir özelliği oluyor. Mesela ilk küremiz çöl küresi diyeceğim ben ona. Çünkü çölü çok anımsatıyor. Çöl küremiz mesela bize bazı gidilemeyen yollar var. O yolları gidilebilir kılıyor. Mesela bir sonraki küremiz orman küresi diyeceğim ben. Bir sonraki küremiz orman küresi de bazı patikalar var. Oraları rüzgar yardımıyla çıkabildiğinizi düşünün. Rüzgarla beraber çıkabilmenizi sağlıyor gibi gibi. Oyunda 4 tane küre var. Bir ışık küresi var. Işık küresi de başka kürelere belli puzzle'ları çözmenize yardım ediyor. Ayrıca başka kürelerin içine ışık da gönderebiliyorsunuz. Bir küremiz daha var. O da karanlık küresi diyeceğim. Karanlık küresi de sizin haritada küreleri istediğiniz yerden almanızı sağlıyor. Bu şekilde küreleri içlerine de gönderebiliyorsunuz. Yani bir küreniz var, atıyorum Yeşil küreniz var, yani orman küreniz var. Orman kürenizde çöl küresine gidip puzzle'ları çözebiliyorsunuz. Veya aynı şekilde tam tersini bile kombinasyonlanmış halini düşünün. Hatta ve hatta normalde 4 tane küre oluyor oyunu bitirdiğinizde 4 tane, bir tane kürenin içine 3 tane küre de koyabiliyorsunuz. Çünkü bu böyle 3 tane küreli puzzle da çözmeniz gerekebiliyor. Tabii oyun size bunu aşama aşama veriyor ve sizi zorlaştırmıyor. Diyorsunuz, ben artık gidemiyorum, öbür kürede ilerlemeye çalışayım diyorsunuz. Veyahut oyun size zaten bunu böyle çok anlata anlata veriyor zaten. Hani bunda korkmanız gereken bir şey yok. Başarımlara geçecek olursak da ilk küremizi aldığımızda küredeki çöl gezegenindeyiz. Çöl küresinin içindeki çöl gezegenindeyiz. Çöl gezegeninde bir arı var. Arı boss'uyla savaşıyoruz. Arı boss'unu yendiğimizde küremiz güçleniyor. Küremiz güçlendiğinde artık yeni patikaları açabildiğimiz için Pathfinder başarımını almış oluyoruz. Sonraki başarımımız Fundamental Changes. Yani ben ahtapot diyeceğim ama tam olarak ahtapot demek de doğru değil. Tam hayvan karşılığını, hani önerebileceğim hayvan karşılığını bilmiyorum ama şu anda videoda görmüş olduğunuz boss ile kapışıyoruz. Bu boss'u da hemen hemen hani dediğim gibi küçük bulmacalarla çözüyoruz ki oyun size bunu anlatmak konusunda gayet yardımcı oluyor. Bu boss'u da öldürdüğümüzde orman küremiz de gelişiyor ve haritamızda, başka gezegenlerdeki haritamızda yeni patikaları açmamızı sağlıyor bu şekilde. Bir sonraki başarımımız oradan buraya, oradan buraya başarımını kazanmak için de karanlık gezegen diyeceğim ben size. Siyah küre de diyebilirsiniz. Siyah küredeki boss'u kestiğimizde o da böyle bir güvemsi bir yaratık. O güvemsi yaratığı kestiğimizde de karanlık küremiz açılıyor. Yani karanlık küremiz bufflanıyor ve diğer haritalar ve karanlık küre haritası olmak üzere bazı yeni patikalar açılmış oluyor. Hemen hemen zaten daha önce söylediğim gibi potansiyeli var başarımı da son gezegenimiz ışık gezegenindeki boss'umuzu kestiğimizde bu başarımı elde ediyoruz. Bu boss'u hani bir hayvana benzetemiyorum şu anda. Aklıma da gelmiyor açıkçası, o yüzden hani videoda gördüğünüz şekildeki boss'la kapışmanın sonrasında da ışık küremizi geliştirmiş oluyoruz ve ışık küremizi de geliştirdiğimizde artık yolun sonu ufaktan gözükmeye başlıyor. Şafak başarımı aslında belli aşamalara ayrılmış bir başarım. Yani biz ama bunu fark etmiyoruz tabii ki. Çünkü bu boss'la birden fazla kez kapışıyoruz ve birden fazla kez kapıştığımızda elde ediyoruz. Kozmik bir yaratık, hani kozmik bir boss'la kapışıyoruz. Oyun içerisinde belli safhalara ayrılmış, 3 farklı aşamaya ayrılmış şekilde bulunuyor. En son aşamasında da onu yendiğimizde bu başarımı elde ediyoruz. Hani belli aşamalara ayrılmış derken şöyle kastediyorum. Yani fazları var ama bu fazlar oyun içerisinde dağıtılmış. O yüzden birden fazla kez boss'la kapışıyoruz. Kozmik Mimar başarımı da oyunu bitirdiğimizde elde ettiğimiz bir başarım. Bu başarım sonrasında gördüğümüz hani sinematik de benim açıkçası çok hoşuma gitti. Hani Yaptığımız şey, yani ben oyuna başladığımda dünya yönetmek için bunları yaptığımın farkında değildim ama o kozmik yaratıklardan bir tanesi oluyoruz oyunu bitirdiğimizde ve bütün gezegenlere hükmediyoruz. Yani bütün gezegenlerin yöneticisi oluyoruz. O yüzden de başarım ismini de gayet ben beğendim. Türkçe çevirisini de beğendim. Evet, şimdi collectible başarımlar, yani toplanabilir başarımlar. Dediğim gibi bunları hani oyunun her safhasında kazanabiliyorsunuz. Ben açıkçası oyunu oynarken bir 6 tanesini falan fark ettim. Ama bu 6 tanesini hani 2 tanesinden sonra yanlış hatırlamıyorsam toplamayı bıraktım ki sizlere videoda tam olarak hani kazandığımı da gösterebileyim. Hani görün diye, hani o ayataları denen varlıkları da görebilirsiniz diye. Belki çünkü bazen <laughs> videoda koyamayabiliyorum. İlk ayatamızla başlayalım. Toplanabilir başarımlarda ilk başarımımız alışılmışın dışında başarımı. Alışılmışın dışında başarımını oyunun %14'lük bölümünde oynayabiliyorsunuz. O da çöl gezegenine tekabül ediyor. Oyunun %14'lük bölümünü oynamak için istediğiniz zaman dönebiliyorsunuz bu arada. Sadece en son ilerlediğiniz save'iniz yok oluyor. Yani oyunda atıyorum %70'lik bir kısımdasınız ve %14'teki bir başarımı almak istiyorsunuz veya %14'lük bir kısmı, %14'teki kısmı tekrar oynamak istiyorsunuz. Bunda bir problem yok. Oyun save'inizi çöp etmiyor. Yani tekrar dönüp oynayabilirsiniz. Başarımınızı alabilirsiniz. Ben keza oyunu bitirdikten sonra bu bölgelere gittim. Başarımları tamamladım. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Çöl gezegene girdik. Küreye tırmandık. Küreden patikaya devam ediyoruz. Patikayı hemen tam dönmeden zaten siyah şeyler gözüküyor. Burada ilk ayatamızla iletişime giriyoruz. İkinci başarımımız %25'teyken ulaşabiliyoruz. Deniz gezegeninde, okyanus gezegeni, orman gezegeni, göl gezegeni, nasıl demek isterseniz öyle deyin. Bu gezegende elde ediyoruz. Başarımızın ismi Denizcinin Yolu. 125'lik alandan oyunu başlattık. Kırmızı küreye ihtiyacımız var. Yani çöl gezegeni küresine ihtiyacımız var. Burada gizli bir patika açık oluyor. Bu patikadan da başka bir yere gidemiyor zaten. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla boss'un olduğu yere ulaşabiliyorsunuz. Başka bir yere de ayrılmıyor zaten yol. Bir sonraki başarımımızın adı örgü topolojisi. Ne demek hiçbir fikrim yok açıkçası. Bu başarımda oyunun 127'lik kısmında ulaşabiliyoruz ve okyanus gezegenine tekabül ediyor. Ben orman gezegeni demeye devam edeceğim. Kapımız açılıyor. Kapımızdan devam ediyoruz. Paneli etkinleştiriyoruz 3 defa. Böylece küremizde direkt gidebiliyoruz. Yani aşağı inmemize gerek kalmıyor. Burada farklı bir patikayı açıyoruz. Hani normalde dümdüz gitmeniz gerekiyor oyun oynamanız için ama burada farklı patikayı açıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde de atamıza ulaşıyoruz. Atamızı aktif ettiğimizde de başarımı kazanıyoruz. Yolun sonu başarımı için oyunun %32'lik kısmını başlatıyoruz. Bu da karanlık gezegene tekabül ediyor. End of the Line yanlış hatırlamıyorsam GTA San Andreas'ın son görevinin adıydı. Yolun sonu. Öyle aklımda kalmış. Oradan hoş bir bağlantı. Bu sefer karanlık gezegendeyiz. Yeşil küremiz bufflandı.
Önümüzdeki ilk tırmanma platformundan çıkıyoruz. Sağdaki tırmanma platformuna devam ediyoruz. Yukarıdan aşağı iniyoruz ki alt tarafa tekrar çıkabilelim diye. Bu dikdörtgenimsi biçimle biraz zıplıyoruz ki yukarıya tırmanabilelim. Yukarıya tırmandığımızda tekrar bu dikdörtgenimsi biçimden devam ediyoruz. Burada yolu kapatmıyoruz. Devam etmiyoruz gitmeye. Burada aşağı inmeye devam edeceğiz. Yani bunun üzerinde kalmaya devam edeceğiz. Bunun üzerinde kalmaya devam ettiğimizde çok daha aşina olduğunuz siyah noktaları görmeye başlıyorsunuz zaten. Buradan da yolun sonu atamıza ulaşıyoruz. Yolun sonu atamızı da aktifleştirdiğimizde başarımızı elde ediyoruz. Başarımızın ismi yüzeysel. Yüzeysel başarımını biraz elde etmek için geriden, yani tam şey olarak resmediyorum sizlere. Tam %46'nın başladığı yerden resmediyorum. Bu yüzden koca bir puzzle'da sizlere göstermek zorunda kalıyorum. Hani puzzle'ı çözemeyen arkadaşlar da bu şekilde yararlanmış oldular. Burada uzun bir küre transferi ve benim çok sevdiğim bu oyunda minik arkadaşımızı biraz yardımcı olduktan sonra onunla beraber dar bir patikaya giriyoruz. Ben bunu ilk oynayışımda açmıştım. Videosu varsa koymuşumdur. Videosu yoksa size tekrar koyacağım zaten. Hani gidip tekrar açtım burayı. Hani hiçbir şey görmüyorsanız sebebi odur. Bir sonraki başarımızın ismi farklı varış noktaları. Bu başarımı oyunun %52. aşamasında elde edebiliyoruz. Şu an hangi gezegende olduğumuzu hatırlayamadım. İki yaverle beraber ilerledikten sonra onları zıplattırıyoruz. Onları zıplattığımız onlar bize bir yol açıyor. Bu sefer onlar bize yardımcı oluyor. Onlarla beraber devam ederken mavi arkadaşımızın, yani mavi taşıyan arkadaşımızın sağından gittiğimizde ve siyahımsı şeyler gözükmeye başlıyor. O gözükmeye başladığında zaten hayatımızı aktifleştirdiğimizde de başarımızı elde ediyoruz. Kanal başarımını kazanabilmek için bu sefer oyunun %63'lük kısmına gidiyoruz ve %60'luk kısmında ışık gezegenindeyiz. Burada sadece bizim çöl gezegeniyle işimiz var. Yani çöl küremizle işimiz var. İki defa yolu açtığımızda, yani yönümüzü verdiğimizde zıplıyoruz. Burada kaçırılabilir bir nokta var. Hani bu alanı ben de görmemiştim. Bu tünelden girdiğimizde Ayatası'na ulaşabiliyoruz. Küre yerleştirmemiz yeterli. Çöl küresini yerleştirdiğimizde Ayatamızı da aktifleştirebiliyoruz. Bu sayede de kanal başarımını kazanıyoruz. Bu sefer oyunun %81'lik bölümüne gidiyoruz. Merdivenleri tırmandıktan sonra bizim çok yani ışınlanmayı sevdiğimiz portal açılıyor. Küçük bir bulmacadan sonra gezegende yolumuzu aktifleştirebiliyoruz. Orman gezegeninde yolumuzu aktifleştirebiliyoruz. Bu sayede de zaten ister istemez göreceğiniz siyah noktaları görüyorsunuz. Hani siyah amblemleri. Küçük bir bulmacadan sonra, hani vurma bulmacasından sonra Ayatamızın yolu açılıyor. Bu sayede de kriptografi başarımını elde edebiliyoruz. Oyunun %84'lük kısmındayız. Sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Işık küremizle beraber çöl gezegenine gidiyoruz ve yolumuzu açıyoruz. Karşı tarafa geçtiğimizde bu sefer bize orman küresi lazım oluyor ve orman küresini almak için geri dönüyoruz. Orman küresiyle beraber dağı tırmanıyoruz ve ayatamızı aktifleştiriyoruz. Ayatamızı aktifleştirdiğimizde yıldızlar arasındaki mesafe başarımını kazanmış oluyoruz.
Olaylara bakış açısı başarımını kazanabilmek için oyun %86'lık kısmına gidiyoruz. Bu başarım kazanabilmemiz için kürelerimizi kapıyı aktif etmesi için sırasıyla yukarı taşıyoruz. Daha sonra ışık küresine ışınlanabilmemiz için ışık küresini taşıt panelinin üzerine koyuyoruz. Çünkü açtığımız kapı ışık gezegenine gidiyor ve ışık gezegenindeki spawn noktasından geri döndüğümüzde de ışık küresinin yanına ışınlanabiliyoruz. Bu sayede de hemen hemen herkesin görebileceği ki ben de ilk oynayışımda gördüğüm alana geliyoruz. Böylece ayatamızı aktifleştiriyoruz. Son collectible başarımımız için 197'ye geliyoruz. Burada küçük bir puzzle'ı çözdükten sonra yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki küçük arkadaşımızı aldıktan sonra onun burada yakalanması problem olmayacaktır. Çünkü zira az önce de gördüğünüz gibi ışınlanma noktasından küreye gideceğiz. Küreyle beraber yolumuzu açacağız. Yani küre yanına geldik. Arkadaşımız bizim için yol açacak. Burada ufak bir detay var. Gözden kaçabilir. Ben ilk seferinde kaçırmamıştım. Ama dediğim gibi videoda göstermek amacıyla bıraktım. Burada küreyi içeri atıyoruz ki küre bizim için yolumuzu açabilsin. Küreye attığımızda geri dönüyoruz. Küre orada kalıyor. Bu sayede kürenin yanına ışınlanabileceğiz. Küçük arkadaşımızı da almayı unutmuyoruz. Zaten küre artık Ayatası'nın yanında. Bu sayede Ayatası'nın hemen dibinde oluyoruz ve Ayatası'nı da etkinleştirdiğimizde bütün başarımları kasmış oluyoruz. Evet efendim, böylece bütün başarımlarımız da bitmiş oluyor. Kısa bir not vermem gerekirse de ben oyundan keyif aldım ve başarımları benim hemen hemen sevdiğim, yani benim tam istediğim başarımlar, kaçırılabilir <laughs> başarım yok ve hemen dönüp alabiliyorum. Bu yüzden ben 5'te 4 veriyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.